Odalar boş, vakitim yok. Ne yapsam şimdi? Her şey boş. Çok bunaldım üstüme gelen dertlerden. Annemler dedi ki yine de yap. Hobi olsun kenara at. Paranı biriktir cebine at. Birikim yap. Yapamam anne kusura bakma. Harcamak daha kolay geliyor bana. Çalış çabala ne için? Biraz para. Uzanıp sahile düşünmem lazım ama yapamam karantina. Kankalar arıyor çıkalım dışarı, gelemem kusura bakmayın beyler korona var. Gelemem diyemem ne desem işim var, ne işi bilmem ne işi sorma işte işim var. Gelemem diyorum sana, gelemem yanına, duramam yanında. Düşün dur düşün dur bulamam cevabını. Elimde kalem yazarım, içimde heves denerim, daha gencim, tekrar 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 et. Korkma kaybetmekten, vazgeçmekten kork. Gecelerim mor, kazanmaksa zor. Yılmadım asla, bir daha dinle daha iyi anla. Kendime soramadım sorularım var. Bulamadım, aramadım, soramadım, yapamadım diyemedim, sustum, kendimle küstüm, kendime gelemedim hala düştüm. İyice bir daha ara, o gün açamadım, lütfen beni bir daha arama, beni anla.